Sayın Cumhurbaşkanı'nın Mehmet Şimşek'i görevden almayı düşündüğü, çünkü doğruları yapsa da ekonomiden anlasa da oy kaybettirdiği konuşulmuş Ankara'da. Çok güvenilir kaynaklarından öğrenmiş bunu Cüneyt Özdemir. Enflasyonla mücadelede yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bunu yapmazsak çok büyük bedelini öderiz anlamına geliyor bu.
Şuyu vukuundan beterdir.
Beter.
Yani lafının edilmesi gerçek olmasından daha berbat. Bu olayın gerçek olmasını bir yana koydum. Sadece konuşuluyor olması bile beter, berbat bir şey yani. Houston, we have a problem. Yani. Bir yerde ciddi sıkıştık kaldık demektir. Yani ben bunun doğru olduğunu düşünmek bile istemem. O zaman çünkü eğer bu böyleyse bak Nas'la Tas arasında mana olarak bir uçurum olmakla birlikte harf olarak tek harf fark var. Eski tas eski hamam diye de bir laf var Türkiye'de de bizde eski nas eski hamam olur onun karşılığı. Yani ben hakikaten ne diyeyim yani kelimeler kifayetsiz kalıyor bu anlatılanlar karşısında. Şimşek'in kredibilitesi üstüne bina olmuş olan program muhakkak ki kitlelerin gözünde Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, iktidarı ve siyaseti popüler, siyasetini popüler hale getirmiyor. Burada oy kaybedilmesine neden olan bir havanın olduğu açık. Mayıs ayının birinci gününden beri açlık sınırının altında olan asgari ücretle yaşayan insanımızın feryadını da görüyoruz. Şimdi bunların hepsini üst üste koyduğun zaman hiç kuşku yok Şimşek politikaları popüler değil ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oy bazına katkıda bulunmuyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın başarılı olmasını istiyorsa bir medya organı sahibi patron, o zaman onun uygulattırdığı veya uyguladığı politikaların başarıya ulaşması için yardımcı olmaya çalışır. Şimdi Mehmet Şimşek'in en büyük problemi ağzıyla kuş tutsa güven sağlayamıyor. Çünkü ne yapması lazım?
Bir şeyleri başarması.
Bir şey söyleyeyim ya, bir tek şey söyleyeyim sana, yalnız ağzıyla kuş da tutamıyor. Bunu da söyleyeyim. Ben ortadaki
Tabii tabii. Tabii tabii.
programın niteliğini de çok tartışırım. Cüneyt Özdemir'in aktardığı duyum üstünden girdiğimiz için söylediklerimi söyledim. Yoksa başka bir hikayede anlatırım yani.
Doğru. Doğru doğru. Yani enflasyon canavarı dediğiniz şeyle onu da başkalaştırmak için kullanıyorlar tabii enflasyon canavarını. Halbuki enflasyon canavarı kendisi.
Abi
750 lira meselesini NTV'ye Ahmet Ergen'e çıkıp anlatırken sabahın 9.30'unda Mehmet Şimşek niçin gerekli olduğunu, gök kafes mi gök kubbe mi bir şey için yapacağız onu. Öğleden sonra 750 lira konusu yani Mehmet'i 750'lik Mehmet yapıp ortada bırakıyor.
Hiç kuşkusuz iki seviyesi var bunun. İki katmanı var. Bir tanesi Mehmet Şimşek başarısız olsun isteyenler var mıdır Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde?
Var.
Evet vardır. İntikam soğuk yenen bir yiyecektirciler var. Ondan sonra ikincisi ya bizim kendimize ait sistemlerimiz yıkıldı, hakkımız olanı alamıyoruzcular var. Üçüncüsü bu böyle devam ederse günün sonunda alıştığımız şekilde hayatımızı sürdüremeyeceğizciler var.
Herkesin kendine göre bir ajandası ve kendini her şeyden daha önemli görme hastalığı var. Biz gidersek iktidar başkalarına kalır, biz önemliyiz gitmesin. Zaten bundan bir şey olmaz. Veya Mehmet Şimşek giderse halimiz nice olur. Akıl olmalı, bilim olmalı, hukuk olmalı, eğitim olmalı diye. Yani Türkiye'de siyasetin finansmanı eğer ekonomik aktörlerin rant elde etmesi ile sağlanıyorsa bu bağı koparmak lazım.